Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Karadeniz'deyim, Ordu'dayım, memleketimdeyim. Bugün de havalar yağmurlu. Şu görmüş olduğunuz karşıda kırmızı tuğlalı evi görünce 20-30 sene geriye gittim. 10 dakika oturdum, hayal kurdum, düşündüm. Bu evlerde kimler kaldı, kimler kaldı, kimler geldi, kimler geçti. Bu ev fındık işçileri için yapılmıştı. Fındık toplamak için doğudan işçi alınırdı. Yani amele derdik. Eskiden amele derlerdi. Amele evi yapıyoruz derlerdi. Bu amele evi. Şimdi artık eskisi gibi bereketli fındık olmayınca köyde dayanışma, imece usulü, bir de hane kalabalık olunca artık herkes kendisi fındığını topluyor. Köyler de artık betonlaşmaya gitti. Gördüğünüz gibi şu yan tarafta küçük ev vardı. Oraya bilen büyük bina dikildi. Köyler de artık maalesef betonlaşmaya gitti. Büyük büyük evler yapıldı. Şu karşıda gördüğünüz beyaz ev var. Küçük olarak bir de onun yanında sarı ev var. Şu gördüğünüz zaten villa tipi. Köyler de artık villa tarzı büyük büyük binalar yapmaya maalesef başlamışlar. Köyler de artık ne diyeyim, normal bir ev kalmamış. Görüyorsunuz. Resmen köyler bile artık betonlaşmış. Bugün Karadeniz yağmurlu, soğuk, serin bir hava var. Öyle işte arkadaşlar, maalesef. Köyler büyük şehri sollamaya başlamış.